Kulak kuyruk operasyonundan bahsetmek istiyorum. Genelde iş köpeklerinde av köpekleri, bazı av köpekleri, bazı çoban köpekleri ve aynı zamanda dövüştürülen köpeklerde kulak kuyruk operasyonları yapılıyor. Kulak kuyruk operasyonu arkadaşlar çobanların kullandığı sistem şu şekilde. Sonuç itibariyle orada koruması gereken bir koyun ya da bir sürüyü koruması gerekiyor. Burada kurtlarla karşılaştıkları zaman kulaklarının yırtılmasından dolayı dengeleri kayboluyor ve artık koruma içgüdüsü olmadığı için, yani koruyamadıkları için dolayısıyla sürüyü koruyamaz niyetinden kulaklar kesiliyor. Dövüştürülen köpekler de aynı şekilde ya da estetik zihniyetiyle yapılan kulak kuyruk operasyonları var. Biz öncelikle şunu söyleyelim. Asla kulak kuyruk operasyonunu